Sevgili 10. sınıflar merhaba. Birinci dönem birinci fizik yazılısıyla alakalı yazılı çalışmamıza hoş geldiniz. Bir önceki yazılı çalışmamızda konum zaman, hız zaman, ivme zaman, bu grafikler ve bu grafiklerden elde edilenlerle alakalı bir yazılı çalışması hazırlamıştık. Yazılı çalışmamızı bitirdik. Şimdi geldik ivmeli hareket denklemleriyle alakalı, yani formülle alakalı soru çözümlerinin olduğu yazılımıza. Bu yazılıya ilaveten yine birinci yazılıya yönelik bir yazılı kağıdımız daha olacak. O da atış hareketleriyle alakalı. Yine yazılımızın PDF'sini aşağıdaki linke atıyorum. Buradan ilk önce siz yazılıyı kendinize uygulayın. Ardından videonun karşısına geçerek doğru yanlışlarınıza bakarak gerçek bir öğrenmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Bu tarz videoların daha çok olmasını istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı tanıtmayı unutmazsanız seviniriz. Çünkü bu noktada bizi heyecanlandıran kısımlar bunlar. Çünkü bu videoların çekilmesinin akabinde editlenmesi, düzenlenmesi, yüklemesi burada bayağı bir zamanımızı alıyor. Haliyle bu çalışmaların karşılığını alabilmek için de sizin sadece yapmanız gereken kanala abone olmanız, like atmanız, yani beğenme butonuna basmanız veya zil butonunu açmanız. Sadece bunu istiyoruz arkadaşlar sizden. Lütfen bunu bize çok görmeyin. Gelelim artık yazılı çalışmamızın ilk sorusuna. Düz bir yolda 20 metre bölü saniyelik sabit hızla giden bir cisim şekildeki K noktasına geldiği anda, bakın buradan bahsediyoruz. K noktasına geldiği anda 100 metre gerisinde duran başka bir cisim sabit ivmeyle aynı yönde harekete başlıyor. İki cisim L noktasına aynı anda varabilmesi için arkadakinin ivmesinin kaç metre bölü saniye olması gerektiği bize sorulmuş. Burada hareket eden iki tane cisim var. Öndeki cisim sabit hızla hareket ediyor ve sabit hızlı harekette x eşittir v çarpı t denklemi kullanılır. Yani bağıntımız öndeki cisim için bu olacak. Ve ne kadar yol gidiyor arkadaşlar? 100 metrelik bir yol gitmiş oluyor. V hızımız 20 metre bölü saniye. Ne kadar süre hareket ediyor? T eşittir 5 saniye sonra L noktasına varıyor. Peki arkadaki nasıl bir hareket yapıyor? İvmeli hareket. İvmeli hareket denklemleri 3 tane arkadaşlar. Zamana bağlı hız denklemi, zamana bağlı yol denklemi ve zamansız hız denklemi şeklinde. Zamana bağlı hız denklemimiz V son eşittir V0 artı hızlanıyorken eksi yavaşlıyorken A çarpı T. Yine zamana bağlı yol denklemi x eşittir V0 çarpı T artı eksi 1 bölü 2 AT kare. Yine zamansız denklemimizde V sonun karesi eşittir V0'ın karesi artı eksi 2AX şeklinde olacak. Arkadaki cisim ivmeli hareket yaptığı için zaman da belli olduğundan dolayı zamana bağlı yol denklemini kullanıyoruz. Çünkü arkadaki 200 metre yol almış, 5 saniyede almış, L noktasına ulaşmış. Hemen zamana bağlı yol denklemini kullanıyorum. X eşittir V0 çarpı T artı hızlandığı için 1 bölü 2 AT kare formülüne başvuruyorum. Bakın burada ilk hızımız olmadığı için 200 metre yol alıyoruz. İlk hızımız 0, yani şurası 0 yaptı. 1 bölü 2 çarpı A. A'yı bilmiyoruz. Zamanda 5 saniye olduğu için karesi aldığımızda 25. Buradan 400 eşittir 25 tane A deyince A'yı çektiğimizde 400 bölü 25. %4 tane var. 400'de o zaman 16 tane var. 16 metre bölü saniye karelik bir hızlanma ivmesine sahip olmalı deriz. İkinci sorumuz, düz bir yolda düzgün olarak yavaşlayan bir cisim K noktasından 70 metre bölü saniyelik hızla, M noktasından ise 10 metre bölü saniyelik hızla geçiyor. KL aralığı LM aralığına eşit olduğuna göre cisim L'den kaç metre bölü saniyelik hızla geçer şeklinde sorulmuş.
Peki arkadaşlar, L'den geçerkenki hız sorulduğu için bu hıza V dersem, bakın zaman verilmiş mi? Verilmemiş. O zaman zamana bağlı bir denklemi kullanmayacağız. Zaman verilmediği için. Peki KL aralığı LM aralığına eşit olduğundan dolayı bu yollara x dersek zamansız hız denklemini kullanıyorum. Yani V sonun karesi eşittir V0'ın karesi, hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksiydi. Eksi 2ax formülü. Yani zamansız hız denklemi diyorduk biz buna. Her bir aralığı ayrı ayrı değerlendirelim. Birinci aralık için son hızın karesi. Bakın L'den V hızıyla geçtiği için son hızın karesi V kare eşittir. İlk hızın karesi 70'in karesi 4900. Eksi yavaşladığı için 2 çarpı A çarpı X. A'mız sabit. Sabit bir ivmeyle yavaşlıyor. Düzgün olarak yavaşladığı için. X'imiz de birinci aralıkta da x kadar yol alıyoruz. İkinci aralıkta da x kadar yol alıyoruz. X'lerimiz x olarak yazacağız. Bilinmiyor çünkü. Birinci aralık için denklemi yazdım. Bir de ikinci aralık için yazalım arkadaşlar. L'den M'ye gidiyoruz. Son hızımızın karesi 10, 10'un karesi 100. İlk hızın karesi V kare oluyor. LM aralığını yazdığım için. Eksi yavaşladığımız için 2 çarpı A çarpı X. Peki ne görüyorsunuz arkadaşlar? Burada ortak paydalarımız 2AX mi? Evet. O zaman buradan 2AX'leri yalnız bırakalım. Yalnız bıraktığımızda bakın şöyle yapıyorum. V kare eksi 4900'ü diğer tarafa attım. Bunu da diğer tarafa atarsam eşittir 100 eksi V kare çıkar. V kare ile 1'e toplayalım. 2V kare eşittir. Bunu buraya atarsam 5000, 4900 artı 100'den dolayı V kare eşittir 2500 ve karşımıza V eşittir ne çıktı? 50 metre bölü saniye çıkmış oldu arkadaşlar. Demek ki hızımız bu aradan geçerken 50 metre bölü saniyeymiş. Cevap 50 olmalı diyeceğiz. Üçüncü sorumuzda şekildeki konumlarda aynı yönde hareket eden otomobil ve otobüsün hızları eşittir. Buna göre otomobilin otobüsü 4 saniyede tamamen geçebilmesi için hızlanma ivmesinin minimum değeri kaç metre bölü saniye kare olmalı şeklinde sorulmuş. Hızlarına eşit dediği için o zaman V hızlarını yazalım. Peki arkadaki ivmeli hareket yapıyor, öndeki sabit hızla gidiyor. Öndekinin şöyle D kadar yol aldığını düşünelim. Yani ucu buraya gelmiş olsun. Arkadakinin de öndekini geçebilmesi için arkasının onun uç kısmına denk gelmesi gerekiyor. Yani arkası otobüsün önüne denk gelirse tamamen geçmiş oluyor. Yani o zaman 16 artı D kadar yol almış olacak arkadaki ve ivmeli hareket yapacak. Şimdi sabit hızlı hareket ve ivmeli hareketlerde denklemlerimizi hatırlayalım. X eşittir V çarpı T. Öndeki otobüsümüz sabit hızla gidiyor. V çarpı T sürede bakalım ne kadar yol alıyor. Bu formülümüz, bağıntımız. İlk önce bunu yazıyorum. D mesafesini aldığını düşündük. D eşittir. O zaman V çarpı T dedik. Şimdi arkadakine bakarsak da arkadaki D artı 16 metre yolu alacak. Yine zamana bağlı yol denklemini kullanıyorum. Çünkü 4 saniye hareket ettiğini söylemiş. O zaman x eşittir V0 çarpı t artı hızlandığı için 1 bölü 2 AT kare formülünü kullanacağız.
Yani bağıntımız bu. Şimdi bunu soruya aktarıyorum. Soru üzerinde D artı 16 metre yol aldığı için D artı 16 eşittir. İlk hızını bilmiyorum. V çarpı T. T'miz de 4 saniye geçtiği için artı 1 bölü 2 AT kare. A'yı da bilmiyorum. Çarpı T'nin karesi 16 dediğimde karşıma D artı 16 eşittir 4V artı ve buradan da 8 tane A şeklinde bir denklem çıkmış oldu. Bakın iki tane denklemimiz var. V çarpı T D'ye eşit. Yine burada D artı 12'nin 4V artı 8A'ya eşit olduğunu gördük. Şimdi D'yi alıyorum, burada yerine koyuyorum. D dediğimiz V çarpı T. Yani V çarpı T, T'miz de 4 saniye olduğu için 4V yazdım. Artı 16 eşittir 4V artı 8A dersem karşıma bakın 4V'ler gider. 16 8A ise A'nın buradan 2 metre bölü saniye kare olduğu bilgisiyle karşılaşmış olduk. Beşinci sorumuzda doğrusal yolda 30 metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla ilerleyen bir otomobilin sürücüsü frene basarak otomobilin 6 metre bölü saniye kare büyük ivme ile yavaşlayıp durmasını sağlamıştır. Buna göre A. Otomobil kaç saniyede durur? B. Otomobil duruncaya kadar kaç metre yol alır şeklinde sorulmuş. A seçeneği için konuştuğumuzda ilk hızı 30, son hızı da arkadaşlar 0 olduğu için ve kaç saniye sonra durduğu sorulduğundan dolayı zamana bağlı hız denklemini kullanacağım. Ve zamana bağlı hız denklemi V son eşittir V0 eksi yavaşladığı için A çarpı T'yi kullanıyoruz. Son hızımız kaç? Durduğu için 0. İlk hızımız ne? 30. Eksi yavaşladığı için A çarpı T. A'mız ne? 6 olarak verilmiş. 6 çarpı geçen süre zaten bizden isteniliyor T diye. O zaman 30 eşittir. Bunu diğer tarafa attığımda 6T oluyor. T'yi çekersem de 5 saniye içerisinde yavaşlayıp durmuş oluyor. Şimdi geçelim B seçeneğine. Otomobil duruncaya kadar kaç metre yol almıştır? Şimdi zaman belli. Bize yol sorulmuş. O zaman zamana bağlı yol denklemini kullanıyorum. X eşittir V0 çarpı T. Yine yavaşladığı için eksi 1 bölü 2 AT kare. Ve değerleri yerine koyduğumuzda bakın V0 ilk hızı 30 çarpı T 5 saniye geçiyor. Eksi yavaşladığı için 1 bölü 2 AT kare. A'mız 6, T'miz de 5 olduğu için karesini aldığımızda 25 buluyoruz ve buradan da 150 eksi burası da 3 çarpı 25'ten dolayı 75. Yani karşımıza 75 metrelik duruncaya kadar yol aldığı bilgisi çıkmış oluyor. Yani A seçeneğinin cevabını 5, B seçeneğinin cevabını da 75 şeklinde bulmuş olduk. Altıncı sorumuz duruştan harekete geçen bir araç düzgün hızlanarak 4 saniyede 80 metre yol alıyor. Buna göre araç 5 metre yol aldığında hızı kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar 4 saniyede 80 metre yol aldığını söylediği için zamana bağlı yol denklemi kullanıyorum. X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare. Niye artı öğretmenim? Çünkü duruştan harekete geçmiş, yani hızlanmış.
V0 ilk hızı olmadığından dolayı buraya 0 yazıyorum. X eşittir 1 bölü 2 AT kare denklemini kullanacağım. Hadi kullanalım. 80 metre yolu 1 bölü 2 çarpı A çarpı 4 saniyede aldığı için karesi 16 dersem A'mız buradan 10 metre bölü saniye kare çıkmış oldu. Şimdi ivmenin 10 olduğunu buldum. Adam benden araç 5 metre yol aldığında hızı kaç metre bölü saniyedir diye sorduğu için 5 metreyi kaç saniyede aldığını bulmam lazım. Tekrar yazıyorum. X eşittir. Hani V0'ımız gerçi yok. Yine yazalım ama artı 1 bölü 2 AT kare diyorum. A'mızı bulduğumuz için 5 metrelik yolu ilk hızı olmadan 1 bölü 2 A çarpı A'mızı ne bulmuştuk? 10 bulmuştuk. Çarpı T üssü diyelim buna. T üssünün karesi. Buradan da karşımıza 5 eşittir 5T üssünün karesi çıkınca bu geçen sürenin 1 saniye olduğunu bulduk mu? Evet, 1 saniye 5 metrelik yol alabilmesi için geçen süre. Peki 1 saniye sonraki hızı sorulduğu için zamana bağlı hız denklemini kullanırsam V son eşittir V0 artı A çarpı T diyorum. Son hızımız yani 1 saniye sonraki hızımız, ilk hızımız yoktu. Duruştan harekete geçmişti. 0 artı A çarpı T. A'mız arkadaşlar 10 bulduk. T'miz de 1 saniye olarak bulduk yine. V son hızımızın da 10 metre bölü saniye olduğu cevapla C seçeneğiyle karşılaşmış olduk. 7. örnek sorumuzda düz bir yolda hareket eden ve K noktasından 5 metre bölü saniye hızla geçen cisim düzgün hız olarak hızlanıyor. Cisim L noktasından V metre bölü saniye, M'den ise 15 metre bölü saniyelik hızla geçiyor. L noktası K ile M'nin tam orta noktası olduğuna göre V kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Burası tam ortası. Peki zaman verilmiş mi arkadaşlar? Verilmemiş. O zaman zamansız hız denklemini kullanacağım. Zamansız hız denklemimiz V sonun karesi eşittir V0'ın karesi. Hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksi, burada hızlandığını söylemiş. Artı 2ax denklemini kullanıyorum. Kullanalım. Her bir aralığı ayrı ayrı değerlendiriyorum. Birinci aralık için son hızımızın karesi v kare eşittir İlk hızımızın karesi 25 artı 2 çarpı a çarpı x. A'mız sabit, x'imiz de arkadaşlar x kadar her iki aralıkta tam ortası olduğu için. Birinci denklemi elde ettim. Şimdi ikinci bir denklem daha yazıyorum ikinci aralıkta. Son hızımızın karesi 15'in karesi 225 eşittir İlk hızımızın karesi yani ikinci aralıktaki ilk hızımız v olmuş oluyor. V kare artı hızlandığı için 2ax. Peki 2ax'ler ortak olduğu için bunları yalnız bırakırsam v kare eksi 25'in burada 225 eksi v kare eşit olduğunu görürüz. 2v karemiz buradan 250 ise v karenin 125 olduğu bilgisiyle karşılaşırız. Karekökünü alırsak da 5 kök 5 şeklinde karşımıza 25 çarpı 5 125 yaptığı için 5 kök 5 metre bölü saniyelik bir hız değeriyle karşılaşmış olur.
Cevap B seçeneği doğrudur deriz. 8. sorumuzda düz bir yolda düzgün olarak hızlanan bir cisim ilk 6 saniyede 96 metre yer değiştiriyor. Aracın ilk hızı 10 metre bölü saniye olduğuna göre ivmesi kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. Zaman belli mi arkadaşlar? Belli. Yol verilmiş mi? Evet. İvme soruluyor. O zaman zamana bağlı yol denklemini kullanacağız. Yani x eşittir v0 çarpı t artı hızlandığı için 1 bölü 2 at kare denkleminden yararlanıyorum. Ne kadar yol alıyor? 96 metre. İlk hız ne kadar? Cisim belirli bir ilk hızla diyor. Aracın ilk hızında 10 olduğu söylenmiş. 10 çarpı t 6 saniye olduğu için artı 1 bölü 2 a, a'yı bulacağız zaten. T'nin karesi 36 deyince karşımıza 96 eşittir 60 artı 18 tane a çıkıyor. Bunu bu tarafa atarsam 36 eşittir 18a. A'yı çektiğimizde karşımıza 2 metre bölü saniye karelik bir ivme değeri çıkar. Yani cevap C seçeneği doğru olur. 9. örnek sorumuzda düz bir yolda bulunan ve ilk hızları 0 olan iki otomobilden biri A ivmesiyle T sürede x1 yolunu alıyor. Diğerisi ise 3A ivmesiyle 2T sürede x2 yolunu alıyorsa x1 bölü x2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar zamanların T ve 2T olduğu belirtilmiş. Yollar ve ivmeler ifade edilmiş. Yani zamana bağlı yol denklemini kullanacağım. X eşittir V0 çarpı T artı hızlanıyorsa eksi de yavaşlıyorsa 1 bölü 2 AT kare, buna zamana bağlı yol denklemi diyoruz. Şimdi kullanacağımız bağıntı bu. Peki her birisi için tek tek yazalım. İlk hızları 0 mı? Evet. Birincisi için yazıyorum. İlk hızı 0'mış zaten. Burası 0 yaptı. Artı hızlanıyor. A ivmesiyle T süresi kadar. 1 bölü 2 A çarpı T karelik bir yolumuz mevcut. İkincisine bakalım. X2 yoluna baktığımızda yine düz bir yolda bulunan ilk hızı 0 olan iki tane araçtan bahsediliyor. İlk hızımız 0. Artı yine hızlanıyorlar. 1 bölü 2 AT kare. A'mızın 3A, T'mizin de 2T olduğunu verdiği için karesini aldığımızda 4T kare yapacak. Ve buradan 1 bölü 2 AT kare, bu da 12 tane 1 bölü 2 AT kare yapıyor. Yani oranlarsam x1 bölü x2 oranı 1 bölü 2 AT karenin, hop şunu da çarparsam 6 tane 12 bölü 2'den 6 tane AT kare yaptığını görürüz. AT kare yaptığını görürüz. AT kareler giderse 1 bölü 2'yi 6'ya oranladığımızda 1 bölü 12 şeklinde bir cevapla karşılaşmış oluruz. Yani cevap A seçeneği doğrudur deriz. 10. ve sonuncu sorumuzda doğrusal bir yolda V0 ilk hızıyla hareket eden kamyonet 2 metre bölü saniye karelik büyüklüğündeki sabit ivme hızlanarak 5 saniyede 150 metre yol alıyor. Buna göre A. Kamyonetin ilk hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Kamyonetin son hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Peki bakıyorum arkadaşlar. Burada ne verilmiş bize? İvme verilmiş ve zaman verilmiş, bir de yol verilmiş. Değil mi? O zaman zamana bağlı yol denklemini kullanacağım. Yani x eşittir V0 çarpı t artı hızlanıyorsa 1 bölü 2 at kare diyoruz ve hızlandığında belirtmiş. Şimdi değerleri yerine koyalım. 150 metre yol almış mıyız? Evet. İlk hızımız da arkadaşlar V0 mı? Evet. A çarpı t.
Çarpı arkadaşlar zamanımız da 5 saniye içerisinde olduğu için 5 artı 1 bölü 2 AT kare, A'mız da 2 olarak belirtildiği için 5, 2 çarpı A'mız 2 çarpı zamanın karesi 5'in karesi de 25 dersek karşımıza 150 eşittir 5 tane V0 artı 25 diye bir ifade çıkar. Bunu diğer tarafa atarsak yani şöyle oldu. 125 eşittir 5 tane V0 dersek V0'ın karşımıza 5'e böldüğümüzde 25 olduğu bilgisiyle karşılaşmış olduk. İlk hızının 25 olduğunu bulduk. Şimdi gelelim B seçeneğine, son hızına. Son hızı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Zaman belli, ivme belli. Zamana bağlı hız denklemini kullanabilirsiniz. V son eşittir V0 artı A çarpı T diyebilirsiniz. Son hızımızı bilmiyoruz. İlk hızımızın 25 olduğunu bulduk. Artı A çarpı T diyorum. A'mız ne kadar? 2. T'miz de arkadaşlar, T'yi de zaten metinde 5 saniye olarak vermişti. 5 dediğimizde karşımıza 25 artı 10'dan dolayı 35 metre bölü saniye çıkar. Öğretmenim bunu zamansız hız denkleminden de bulamaz mıydık? Evet, o da farklı bir yöntem. V sonun karesi eşittir V0'ın karesi artı hızlandığı için 2ax'ten de yararlanıp bulabiliriz. Son hızın karesini bilmiyoruz. İlk hızımızı biraz önce 25 bulduk. Karesi 625 artı 2 tane A, A'mız da arkadaşlar 2 olarak verilmişti. Çarpı X, X de 150 metre ve karşımıza son hızın karesi eşittir 625 artı 600'den 1225 çıkmış oldu. 1225 de karekökünü aldığınızda 35 çıkar. 35 metre bölü saniye son hızı olur deyip zamansız hız denkleminden de yararlanıp bulmuş olduk. Yani 3 tane denklemimiz var arkadaşlar. Zamana bağlı hız, zamana bağlı yol ve zamansız hız denklemi. Bunları ezberlediğinizde sırf formülden, hani bunu grafiklerden de pratik yollarla da çözebiliyoruz. Ama sırf matematiksel ifadeden çözmek istediğimizde niye illa bundan çözmeye çalışıyoruz? Çünkü bundan sonraki konumuz atışlar konusu olacak. Burada ivmeli hareketleri çok kullanacağız ve o ivmeli harekette denklemler kullanacağı için de hali hazırda tabii bazı sorular var. Onları mutlaka verilerden dolayı denklemle, matematiksel ifadelerle çözülmesi gerekiyor. Onu bilmeden de onu çözemezsiniz. O tarz soruları çözemezsiniz. Onun için formüle de ihtiyacımız var, pratik yönteme de ihtiyacımız var, grafiksel yaklaşıma da ihtiyacımız var. Yani ne kadar çok yöntem bilirseniz o konuyla alakalı daha rahat olmuş olursunuz. Umarım arkadaşlar yazınız güzel geçer, yüz alırsınız. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza lütfen kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar. Kolay gelsin.